Dünyanın dört bir yanında öyle tatlılar var ki insanlar onlara resmen tutkun. Ama bazıları var, onlar sadece bir tatlı değil, onlar başlı başına birer efsane. Gelin şimdi hep beraber bu efsaneleri mercek altına alalım. Peki tüm bu inanılmaz lezzetler arasında sizce dünyanın en iyisi hangisi olabilir? Eminim herkesin aklında bir favori vardır ama bakalım genel kanı ne diyor? Hazırsanız ondan geriye doğru sayımımız başlıyor. Ve listemize onuncu sıradan dalış yapıyoruz. Lezzet yolculuğumuzun ilk durağı bakalım hangi ülkeden zarif bir klasik olacak? Tabii ki Fransa'dan. Crème brûlée. Bu tatlıyı efsane yapan şey o meşhur doku kontrastı. Düşünsenize, kaşığınızla o çıtır karamel tabakasını kırıyorsunuz, o ses yok mu o ses? Ve altından çıkan o ipeksiz, pürüzsüz krema. Gerçekten de bir kaşıkta iki farklı dünya. Harika! Dokuzuncu sıra için hiç hız kesmiyoruz. Rotamızı bambaşka, daha baharatlı, daha yoğun bir coğrafyaya çeviriyoruz. Hazır mısınız? İşte karşınızda Hindistan'ın efsanesi, Gulab Jamun. Bu tatlıyı özel kılan şey, şerbetin her bir zerresine işlemiş, o yumuşacık, süngerimsi dokusu ve tabii ki gül suyu gibi yoğun aromaları. Tatlı krizleri için birebir, tam anlamıyla bir lezzet patlaması. Sekizinci sıradaysa, kökeni konusunda iki ülke arasında tatlı bir rekabetin yaşandığı çok havalı bir lezzet var. Pavlova, bizim tatlımız. Hayır, bizim diye Yeni Zelanda ve Avustralya arasında yıllardır süren bir tartışma var. Ama sonuç hiç değişmiyor. Dışı beze gibi çıtır çıtır, kırılgan, içi ise adeta bir bulut kadar yumuşak ve hafif. İşte bu zıtlık onu gerçekten unutulmaz kılıyor. Ve geldik yedi numaraya. Bu kez karşımızda öyle bir lezzet var ki ya ilk denemede aşık olursunuz ya da hmm, diyelim ki asla unutamazsınız. Japonya'dan mochi sahnede. Pirinç hamurunun o kendine has, hafif çiğnenebilir dokusuyla ve içindeki sürpriz dolgularıyla gerçekten çok farklı bir deneyim. Görünüşü minimalist ama tadı bir o kadar akılda kalıcı. Listemizin ilk yarısını tamamlarken şöyle sıcak, samimi bir lezzet için İspanya sokaklarının yıldızına bağlanıyoruz. Evet, churros. Altın rengi, dışı çıtır çıtır bir hamur ve yanında o yoğun, kıvamlı, sıcacık çikolata. O an yok mu? O çikolataya batırdığınız an, bu ikilinin büyüsüne kapılmamak gerçekten imkansız. Bazen en basit şeyler en lezzetli olanlardır, değil mi? Ve şimdi işler ciddileşiyor. Listemizde ilk beşe dünya çapında tam bir ağır sıkletle giriş yapıyoruz. Cheesecake, her ülkenin, her kültürün kendine göre yorumladığı bir dünya starı. Yani New York usulü o yoğun tok lezzeti mi dersiniz? San Sebastian'ın o akışkan yanık dokusu mu? Frambuazlısı, limonlusu, ucu bucağı yok. Sonsuz çeşidiyle herkesin damak zevkine bir şekilde hitap etmeyi başarıyor. Dördüncü sırada zarafetin ve ustalığın adeta bir sembolü haline gelmiş bir tatlı var.
Ve yine Fransa'dayız. Bu kez makaron ile. Rengarenk, narin, küçücük ama lezzeti devasa. Her bir makaron onu yapan ustanın bir imzası gibi. Bence bu bir tatlıdan çok yenilebilir bir sanat eseri. Bakın, bu çok ilginç bir karşılaştırma. Az önce gördüğümüz iki farklı tatlı felsefesi. Bir yanda churros'un o basit, samimi ve anında mutluluk veren sokak keyfi, diğer yanda ise makaronun lüks, zarif ve sanatsal duruşu. İkisi de kendi kulvarında tek kelimeyle harika. Artık podyumdayız. İlk üçe, yani madalya kürsüsüne, evrensel olarak sevilen, asla hayır denemeyecek bir lezzetle başlıyoruz. Şöyle bir kural var, değil mi? Eğer içinde çikolata varsa orada mutluluk vardır. Bu kadar basit. İster çikolatalı kek deyin, ister brownie. O yoğun, nemli, ıslak dokusu ve karşı konulmaz tadıyla dünyanın her yerinde, her kültürde sevilen, asla eskimeyen bir efsane. Gümüş madalyanın sahibi. İtalya'daki evinden çıkıp adeta tüm dünyayı fetheden gerçek bir başyapıt. Tiramisu, ah tiramisu. Kahvenin o keskin, uyandıran tadı, mascarpone peynirinin o bulutsu kreması ve üzerine serpilmiş o kakao. Bu üçlünün yarattığı denge kelimenin tam anlamıyla bir başyapıt. Gerçekten de ilk kaşıktan itibaren bağımlılık yapıyor. Ve geldik zirveye! Nefesler tutuldu. Dünyanın en iyi tatlısını açıklamadan önce kısa bir an duralım. Çünkü bu bir tatlıdan çok daha fazlası. İşte şampiyonun anatomisi. Kağıt gibi incecik, neredeyse şeffaf açılmış yufkalar, içinde en kaliteli, en lezzetli Antep fıstığı, ne eksik ne fazla tam kıvamında bir şerbet ve tabii ki hepsini bir araya getiren o inanılmaz ustalık. Bu sadece bir tarif değil, nesillerdir aktarılan bir tarih. Ve işte sonuç, baklava. Sadece bir tatlı değil, o dokusuyla, tarihiyle, lezzetiyle dünyanın en iyisi. Bu konuda tartışma bence kapanmıştır. Peki tüm bu listeyi gördükten sonra aklımıza şu soru geliyor. Bir tatlıyı sadece iyi olmaktan çıkarıp efsane yapan şey ne olabilir? İçindeki malzeme mi, arkasındaki tarih mi, dokusu mu, yoksa bizde uyandırdığı o güzel hatıralar mı? Belki de cevap hepsidir. Peki sizin favoriniz hangisi?